Uluslararası Sivil Toplum Kuruluşu Oxfam çarpıcı bir iddia ortaya attı. Avrupa'da giderek derinleşen ekonomik krize ilişkin rapor hazırlayan kuruluş, adeta çöküşün hazin tablosunu çizdi. Raporda Avrupa Birliği'nde iki bin yirmi beş yılına kadar yirmi beş milyon kişinin daha yoksulluk seviyesine ineceği belirtildi. Kemer sıkma önlemlerinin durumu daha da kötüleştirdiği ifade edildi. Raporun detayları ise şöyle. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Latin Amerika'da buna benzer yapısal düzenlemeler yaşandı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ise Güneydoğu Asya ülkelerinde de finansal krize yönelik bir takım önlemler alındı. Bunlar şu anda uygulanan kemer sıkma politikalarına çok benziyordu. Bunun sonuçları hep birlikte görüldü. Portekiz, İrlanda, İtalya, İngiltere, İspanya ve Yunanistan'ın kemer sıkma politikalarını uygulamaya devam ettirmesi halinde dünyada eşitsizliğin en fazla olduğu ülkeler içine girecek. iki bin yirmi beş yılında beş yüz milyon nüfuslu Avrupa Birliği'nde önlem alınmaması halinde üç kişiden birinin yoksul olması bekleniyor. Bu da yaklaşık yüz kırk altı milyon kişinin hayatını zor idame ettirmesi anlamına geliyor.